We'll do some big things together. Thank
Hopefully. Burası Plug and Play'in Türkiye'deki startupları ve kurumsal şirketleri, yatırımcıları bir araya getirdiği bir platform. Plug and Play dünyanın en büyük startup hızlandırıcı programlardan biri. Sadece kendi yaptıkları yatırımlar içinden bugüne dek otuzdan fazla startup milyar dolar değerin üzerine çıktı. Unicorn oldu. Bunların içinde çok tanınmış PayPal gibi farklı alanlarda yüz binlerce, milyonlarca e, müşterisi olan startuplar da var. Türkiye'de de Türk startuplarının gelişimi için çok önemli projeler gerçekleştiriyorlar. Bir yandan işte TOGG gibi, Enerjisa gibi, Aygaz gibi, İGA gibi pek çok Türk şirketiyle farklı dikeylerde, özellikle akıllı mobilite, akıllı şehirler, nesnelerin interneti gibi alanlarda ortaklaşa hızlandırma programları yürütüyorlar. Bir yandan da kendi startup yatırımlarını yapma sözü verdiler bize. Ümit ediyorum ki önümüzdeki dönemde yapacakları yatırımlar içinden yeni unicornlar, bizim tarifimizde Turcornlar çıkacak. Tabii biz startuplarla ve startupları destekleyen yatırımcılarla buluştuğumuzda enerji doluyoruz. Bu enerjiyle yola devam ediyoruz.
you. We are very proud of uh, starting Plug and Play in Istanbul, and I am recently coming from Saudi Arabia, and we initially started in Riyadh, but now we are expanding in five other cities. Our claim to fame is to embrace what is happening in the country, and you have incredible talent, incredible, smart, educated people, and we would love them to start a company and take it global. I believe Turkey has six unicorns. I have been lucky enough to be part of a journey of over thirty unicorns. So we would really, as I promised to the minister, we will have two or three unicorns from Turkey in the next five years as, as an investment for Plug and Play, and we will share their journey together.
Merhabalar, Lale Can Gözübüyük. Plug and Play'in Türkiye operasyonlarını ben yönetiyorum. Aynı zamanda E M E A'da bölgede de direktörlerden bir tanesiyim. İş geliştirmeye destek oluyorum. üç yıldır Plug and Play'in başındayım Türkiye'de. Bizim Türkiye'de geçtiğimiz üç yılda ana odağımız kurumsal inovasyonu desteklemek oldu aslında. Bununla birlikte tabii girişim yatırımları da yaptık. Ama kurumsal inovasyonun global motoru gibi çalışmak ilk K P I'miz oldu. Büyük şirketlerle çalışıyoruz. E, TOGG'la, Enerjisa'yla, Akbank'la, Aygaz, Otokoç, M E S, İGA şu anda yeni aramıza katıldı. yedi tane kurumsal partnerin inovasyon departmanlarının global dinamosu şeklinde çalışıyoruz. Bizim için açıkçası onların zorluklarına çare bulmaya çalışabilmek, onları yurt dışındaki etkinliklerimizde temsil etmek, oralarda konuşmalar ayarlamak bizim için çok keyifli oldu. Ülkemizin de globaldeki duruşunu güçlendirmemize de bir nebze de olsa destek olduğumuzu düşünüyoruz. O açıdan da çok gururluyuz.
Yani her şeyden önce startupların bizim dünyamızda ayrılmaz bir parça olduğunu baştan itibaren bildiğimiz için startupları aramaya Silicon Valley'nin Plug and Play ile beraber başladık. Aynı döneme denk geliyor ve Daha o zamanlar bize üç buçuk saatlerini ayırıp ilgiyle izlediler, dinlediler ve daha sonra neler yapılabileceğini, Türkiye'de bazı planlar olduğunu bahsettiler. Öyle öyle yavaş yavaş gelişen bir işbirliği oluştu. Şimdi aynı zamanda biz Avrupa'da Startup Autobahn, yine Plug and Play'in, Mercedes'in, Porsche'nin ve Bosch'un beraber çalıştığı bir platform. Orada ekosistem partneriyiz. Burada akıllı şehirler konusunda kurucu üyeyiz. Gelecek de orada hep beraber kullanıcılarımız için çözümler üretmeye devam ediyoruz.